Herkese merhaba arkadaşlar, karşınızda 22. hafta Spor Toto tahminleri. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Monaco, Lyon. Tahmin. 2 Lyon, son dönemde büyük maçlarda daha disiplinli ve sonuç odaklı bir oyun ortaya koyuyor. Monaco, zaman zaman hücumda etkili olsa da savunmada boşluklar bırakabiliyor. Bu nedenle deplasman galibiyeti mantıklı bir tercih olarak öne çıkıyor. Lille, Rennes, Amherst tahmin. Bir Lille, iç sahada oynadığı maçlarda oyunun kontrolünü elinde tutmayı başarıyor. Rennes ise deplasmanda savunma konsantrasyonunu korumakta zorlanabiliyor. Lille'in baskılı oyunu maçın kaderini belirleyebilir. Ev sahibi galibiyeti ön planda. Leeds United, Manchester United, Chen tahmin, bir Leeds United, kendi sahasında yüksek tempolu ve agresif bir oyun sergiliyor. Manchester United ise deplasman maçlarında istikrar sorunu yaşayabiliyor. Leeds'in maçın temposunu belirlemesi bekleniyor. Bu nedenle ev sahibi galibiyeti sürpriz olmayacaktır. Everton, Brentford, tahmin. 0 Everton sahasında dirençli bir oyun ortaya koyuyor. Brentford ise dengeli futboluyla kolay teslim olmayan bir ekip. İki takımın da kontrollü oynaması bekleniyor. Bu maçta beraberlik ihtimali oldukça yüksek. Fulham, Liverpool, tahmin. Bir Fulham, iç sahada cesur ve mücadeleci bir oyun oynuyor. Liverpool ise zaman zaman savunmada kırılgan bir görüntü sergileyebiliyor. Fulham'ın bu maçta sürpriz yapma ihtimali göz ardı edilmemeli. Ev sahibi galibiyeti riskli ama değerli bir tercih. Newcastle United, Crystal Palace, Dirks, tahmin 1 Newcastle, taraftar desteğiyle birlikte iç sahada tempoyu çok iyi ayarlayan bir takım. Newcastle'ın oyunu rakip sahaya yıkması bekleniyor. Ev sahibi galibiyeti ön planda. Tottenham, Sunderland, San tahmin. 0 Tottenham favori gibi görünse de bu tür maçlarda zaman zaman zorlanabiliyor. Maç boyunca dengeli bir mücadele bekleniyor. Beraberlik tercihi mantıklı duruyor. Manchester City, Chelsea. Tahmin bir Manchester City, iç sahada oynadığı maçlarda oyunu tamamen kontrol eden bir ekip. Ev sahibi galibiyeti oldukça güçlü. Rayo Vallecano, Getafe. Tahmin 0. İki takım da benzer oyun yapısına sahip ve savunma öncelikli oynuyor. Pozisyon sayısının sınırlı olması bekleniyor. Beraberlik bu karşılaşma için öne çıkıyor. Espanyol, Barcelona. Julan Sekketin tahmin 2 Barcelona kalite farkını bu tür maçlarda hissettirmeyi biliyor.
Deplasman galibiyeti güçlü bir tercih. Real Madrid, Real Betis, Series tahmin, bir Real Madrid iç sahada oynadığı maçlarda hata yapmıyor. Ev sahibi galibiyeti ön planda. Como 1907, Udinese, Chisanarin, tahmin. 0-2 takım da kontrollü futbolu tercih ediyor. Beraberlik tercihi mantıklı görünüyor. Atalanta, AS Roma. Tahmin 0 Atalanta hücum gücüyle, Roma ise oyun disipliniyle öne çıkıyor. Beraberlik ihtimali yüksek. Lazio, Napoli. Tahmin 0 Lazio sahasında etkili olsa da Napoli bu tür maçlarda kolay teslim olmuyor. Beraberlik tercihi öne çıkıyor. Gil Vicente, Sporting Lisbon, Chiquito Kun, Çkekinenki Toiç. Tahmin 2 Sporting Lisbon kadro kalitesi ve oyun disipliniyle rakibinin önünde. Deplasman galibiyeti mantıklı bir tercih. Evet arkadaşlar, 22. hafta Spor Toto tahminlerim bu şekilde. Siz de kendi tahminlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Herkese bol şanslar.